Ne kadar kalacak Şirin burada?
Allah Allah ne bileyim. Ankara'da okulu var herhalde, gider birkaç güne.
Yani Yasemin şimdi bir yandan Üzeyir amca bir yandan Şirin bana bir inceden darlaklık geldi artık.
Ne diyorsun oğlum sen? Birisi kuzenim, birisi babam. Hayır fazla geldiysek toplanıp gidelim yani.
Onu mu diyorum ben Yasemin? Kız dün kafamı yardı, bugün evi yaktı.
Ha, kazaydı onlar.
E, tamam bu kazalar öyle devam edecekse inceden bir hayat sigortası falan başlatayım ben.
<laughs>
Hayır yani Üzeyir amcanın başımın üstünde yeri var, seviyoruz adamı falan filan da. Ya sevmiyor bu adam beni. Niye sevmiyor senin baban beni? Beni niye sevmiyor senin baban ya?
Ay abartmasın.
Niye abartmayayım ben? Ya adam geldi. Şimdi yaşlı adam anlıyorum. Demir'i çeliğe benzetti. Bana çelik diyor. Tamam. Dedim ki adım Demir. Olsun diyor. Ben çeliği daha çok seviyorum. Çelik diyeceğim. Ya bu ülkede bir tane çelik var. O da ateştedir. Ateşte.
Ay.
Hah, Demir de gelmiş. Ee, Nedret ver bakayım şu kutuyu.
Ya Üzeyir amca Allah aşkına ne gereği vardı evde? Yani vallahi mahcup olurum ben şimdi böyle olur mu?
Uzat bileğini.
Ben...
Bakalım.
Ben şöyle... Ben, ben şey yaparım ben şey.
Rahat mı? Güzel mi?
Güzel güzel.
Yani sanki bir tık sıkılabilir gibi sanki ama çok güzel Üzeyir amca. Ben hemen bakayım geleyim. Çok güzel ama çok güzel.
Babacığım bu saat.
Kızım elimiz boş mu gelseydik?
Eh bu kadarını da yapalım bari. Zaten hiçbir şey yapamadık.
Ay ne gerek vardı ya?
Kızım ateşle ebatları aynı. Onun kolunu olursa ateşin de kolunu olur diye düşündüm ben. Kızım damada bir saat takmadı demesinler.
Dedirtmeyin siz.
Güzel oldu. Bunu da seçmekle çok iyi yapmışız bak.
Benim eksikler vardı. Ben onları alıp geleyim hemen.
Güzel değil mi?
Demir Bey'e ayıp mı oldu? Keşke ona da bir tane alsaydık.
Ne münasebet canım, damat saati bu.
Ya Demir dursana. Ya bir dursana.
Ne Demir ya? Çelik. Ben niye duruyorum burada? Benim benim durmalık bir mevzum var mı burada? Yok.
Ya yemin ediyorum öyle saatten falan haberim yoktu benim.
Ya kızım ne saati? Bana ne saatten? Saatte değilim ben ya. Ne saatindeyim ben? Ben bu olay külliyen karşıyım Yasemin, istemiyorum.
Ya sanki bilmiyormuşsun gibi.
Ya biliyorum. Bilmiyormuşum gibi bir şey yok. Biliyorum. Ama bak Yasemin şöyle bir şey var yani nereye gidecek bu olayın sonu? Ne, ne, ne yapacağız biz? Ne olacak sonunda?
Ya tamam saçma oldu saat falan biliyorum. Ama sen de yani bilmiyormuş gibi davranıp durma artık yeter.
Ya biliyorum. Bil, bil, ama kendime yediremiyorum Yasemin. Ne zaman bitecek bu?
Aa, <laughs> ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya asıl? Hayırdır?
Şimdi isteme var ya. Dükkanda hani bir şeyler tertip edelim, hazırlayalım babamın onun detaylarını konuşuyorduk.
Ben vazgeçtim ya. Sen yapma hiçbir şey.
Yok canım. Açarız bir mantıcık. Olur mu öyle ikramsız?
Gerek yok, gerek yok. Sen hiç zahmet etme kardeşim. Zaten göstermelik bir şey biliyorsun. Biz hallederiz.
Sarılmak çok iyi geldi.
Ne diyorsun ya? Bir de bana sor. Ayşen gitti, ev yandı, kafam yarıldı. Ha, isteme mevzunu hiç söylemiyorum bile. Büyük dengem kaçtı orada var ya.
Demir.
Ha.
Babamın seni sevmesi niye bu kadar önemli?
E, seviyorum ben Hüseyin amcayı. İyi biri bence yani. Bir de sanki hani böyle aramızda müsbet bir elektriklenme gibi bir şey oldu. Yani bir baş başa muhabbet etsek sanki buzlar kırılacak gibi.
Manyak mısın oğlum sen? Bu mu yani sebebi?
Bir, sen dedin ki kendini babama sevdir. Demek ki senin için önemli. İki, hani artık nasıl olacaksa bilmiyorum, bütün bu yalanlar gün yüzüne mi çıkacak? Halının altına mı itelenecek? Ne olur bilmiyorum ama bir noktada artık alacağım bizimkileri, geleceğim Balıkesir'e.
Niye?
Höşmerim aşkına.
Ha?
Kızım alacağım işte anamı, babamı, babaannemi, geleceğim. İsteyeceğim seni. Allah'ın emriyle yani.
Hı. Sen çok mu seviyorsun babamı?
Ya ben senin babanı öldürürüm. Çok seviyorsun da.
Demir.
Hı.
Ben o kahveyi getirirken sana getirdiğimi hayal ettim biliyor musun?
Yemin et. Ben niye öyle kaldım öyle biliyor musun sen? Ben de aynı şeyi hayal ediyordum. O kar lastiği mevzu ondan oldu.
Ben o kahveyi bir gün sana getireceğim.
Getireceğim. Biliyorum. Ama bir şey rica edeceğim senden.
Hı.
Allah aşkına kahveyi şirin yapmasın. Seni almadan ölmek istemiyorum.
Oğlum manyak mısın? Şirin niye getirsin sana kahveyi? Sen beni isteyeceğim. Şirin niye getiriyor?
Şerefsizim, kıskançsın sen ya. Ya bu ne? Ha? <laughs>
Ben getireceğim tabii. Ben yapacağım.
Yapacaksın, getireceksin. Hepsi bizim.